Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Işıl ve Barbie T V'nin kanalının sahibi Ecrin Leyla burada.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün D P M oynayacağız. D P M ne mi? Şarkı oyunu. Arkadaşlar şu aşağıda müziğim yazan yer var. Or buraya geldiğinizde eskiden yaptığımız şarkıları görüyoruz. Kütüphaneye gelip buradan bir şey seçeceğiz şimdi. Hem taş kağıt makas yapalım. Bakalım kim kazanacak.
Sen yap.
Tamam.
Sen yap.
Ben şu yapmak istiyorum.
Şu yapmak istiyorum.
<laughs> Neyse. Arkadaşlar bunun için video gerekiyor. Ben videomu izleyip geliyorum. Arkadaşlar reklamı izleyip geldim. Şimdi şarkımı yapıyorum. Kaydedeyim mi? İlk önce bir deneme yapayım. İlk baştaki maviyle başlayalım. Hı. Arkadaşlar böyle sesler varmış. Ben şimdi kayda başlıyorum. Hı. Arkadaşlar ben şarkımı oluşturdum. Şimdi ismini yapıyorum. İsmi Dumça Dum Dumça olsun.
Evet.
Dum ça
Dum dum ça.
dum dum
Ça.
ça. Kaydet. Neyse arkadaşlar reklam çıktı, ben izleyip geleyim. Arkadaşlar izleyip geldim yine. Çıkalım şuradan. Müziğim yer vardı ya arkadaşlar şurada. Müziğime tıklayın. Bakın şarkımız gözüküyor. Bir dinleyelim. Bence güzel oldu arkadaşlar. <laughs> Ecrin arkada gülüyor.
Diğer şarkılarını da dinlet istiyorsan.
Tamam. Ben arkadaşlar en çok mutlu sonu seviyorum. Bir dinleteyim size.
Evet arkadaşlar, bunu sevmiştim ben.
Arkadaşlar bunu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Ve abone olmayı unutmayın. Şimdi korsanları dinleteceğim.
Evet.
Korsanı da severseniz like atın. Ve yorum atın. Cevaplarım ve yorumunuza kalp atarım. Evet arkadaşlar, neyse buradan çıkalım. Şimdi Ecrin yapsın şarkısını.
Hmm.
Ecrin bir tane parça seç.
Şunu seçebilir miyim?
İstediğini seç. Ama reklam gerekiyor arkadaşlar, izleyip gelelim biz. Arkadaşlar izleyip geldik. Ecrin'in istediğine girelim şimdi. İlk önce Ecrin bir seslere bakalım. Gelelim. Arkadaşlar reklam izleyip geldik. Ne reklamı ya?
<laughs> Biz şarkımızı denedik.
<laughs> Arkadaşlar gel.
Çok güzel. Beğendik arkadaşlar. Şarkımı alıştırayım ben şimdi. Bakın.
İlk önce yap, sonra da kaydedelim.
Tamam. Ecrin çok güzel oldu.
Şimdi arkadaşlar bunu kaydedeceğiz.
Evet.
Kaydetme. Hemen bak. Arkadaşlar Ecrin'in şarkısının adını ne koymayı düşünüyorsun?
Hmm.
Çıngıraklı yılan olsun mu? Hani en sonunda çıngıraklı yılan sesi var ya.
Evet. Bence de çıngıraklı yılan olsun.
Çıngı. Ya, çıngı. Çınga. Çıngı.
G.
Çıngı. Raklı
L. Yılan.
yılan.
Şimdi bir videomuza bakalım. Ay müziğimize girelim.
Çok güzel olmuş.
Çok güzel oldu. <laughs> Gerçekten çok güzel oldu.
Evet, çok güzeldi. Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Bu arada arkadaşlar eğer beğendiyseniz e,
Barbie T V'ye de abone olup onun da kanalına yorum bırakmayı unutmayın.
arkadaşlar bir de e, eğer benim Barbie T V kanalımı bulamazsanız kedi yüzlü. Onu da bilin.
Evet, bir tane beyaz kedi yüzü var. Haydi görüşürüz.
Görüşürüz.